Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Buzlu iniş parkurundayız. En sevilen ve en eğlenceli parkurlarımız arasında buzlu iniş parkuru. Ve bugün ise daha önce hiç getirmemiştim Hint arabaları, yani Hintli arabaları getirdim bugün. Hindistan'a ait araba markaları. Burada Mahindra var. Mahindra'nın X yedi yüz modeli olması lazım yanlış söylemediysem. Burada yine Tata'nın çok değişik Tata Punch isminde bir aracı var. Değişik duruyor. Farklı bir araç arkadaşlar. Burada yine Mahindra Altagros diye bir araba. Burada Tata'nın neydi bunun ismi? Tata Tigor. Evet, Tata Tigor diye bir aracı var. Burada yine yine neydi bu? Tata mıydı? Yani bu da Tata'ydı. Abi isimler çok farklı. Tata'nın Nexon markası ve burada ise Mahindra X beş yüz modeli bizlerle. Bugün tamamen Hindistan'a ait Hint arabalarını getirdim sizlere. Buzlu iniş parkuruna geldik. Yani bilmiyorum ne yaparız. Değişik olacak. Çünkü ilk kez Hint arabalarını getiriyorum. Başlayalım bakalım. Recep abi izleyeceğiz. Tata Punch'u kullanacağız. Normalde Tata'nın arabaları ülkemizde de var tabii ki ama çok değil arkadaşlar. Ve dikkat ettiyseniz direksiyonda sağda. Çünkü Hindistan'da direksiyonlar sağda. Trafik sağdan gidiyor. Değişik, farklı, bizdeki gibi değil. Bizde solda, onlar da sağ tarafta direksiyon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tata Punch'u Recep abi kullanıyor buzlu iniş parkurunda. Bakalım ne yapacağız. Hindistan arabalarını, Hint arabalarını sevenler için bence güzel, sevmeyenler de sevecektir bundan sonra. Şimdi bir atlayış geldi. Tata Punch. Abi ne güzel uçuyor öyle. Vay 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 vay, sakin. Sakin. Sakin, Recep abi bu işi yapar arkadaşlar. Rahat olun. Recep abiye güvenebilirsiniz. Buradan geçti, çok güzel. Recep abi gücü. Olay budur be. Yemin ederim çok güzel gidiyor diyecektim ama Recep abi ne yapıyorsun ya? Abi o kadar güzel gidiyordu ki bak gerçekten diyorum ya. O kadar güzel gidiyordu ki ama sol tarafa doğru birazcık yönelince araç diskalifiye oldu. Şimdi karşınızda Mahindra isminde Mahindra'nın X U V yedi yüz modeli var arkadaşlar. Bir de bunun beş yüzü var. Gri olan da arkadaki beş yüz olanı. Mahindra ve Tata Hindistan'a ait araba markaları. Daha fazla marka vardı ama modu olmadığı için getiremedim. Bunlar modunu bulabildiklerim arkadaşlar. Mahindra X yedi yüz diyelim biz buna kısaca. Çok güzel büyük bir S U V gördüğünüz gibi. Tata'nın aynı değişik versiyonlarından bir tane. Tata, Mahindra. Bir tane daha var. Hindistan ailesi, Hindistan'a ait ama onu bulamadım modunu. Neyse dur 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 kafa karıştırma abi. X yedi yüz. X yedi yüz. Dikkat et. Kaptan atlayışlar gayet güzel. Buradan da geçti. Çok güzel gidiyor. Buradan da geçti. Tekrardan abi bu işi bu kaptan yapacak. Gerçekten yapacak. Çok güzel gidiyor. Vallahi harika gidiyor. Allah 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 Allah.
Yapma bunu ya. Var ya, o kadar güzel gidiyordu ki. Yani bir anda sol tarafa doğru hepsinin bir gitme eğilimi var. Sola gidince işler karışıyor. Sola gidince suya düşüyor. Denize düşüyor gördüğünüz gibi. Ve bir diskalifiye daha geldi arkadaşlar. Kaptan da diskalifiye oldu. Zaten buzlu iniş parkurları çok zor oluyor genelde biliyorsunuz. Ve bugün de yine kötü başladık. Şimdi karşınızda Mahindra Alturas var. Yine sağdan direksiyon gördüğünüz gibi. Zaten dediğim gibi Hindistan'da bütün arabalar sağdan direksiyonlu. Soldan direksiyonlu bir araba göremezsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım Mahindracılar. Ve şimdi başlıyoruz. Baldi izleyeceğiz. Şu ana kadar hiçbir araba parkuru bitiremedi. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi Mahindra gücü. Dikkat, yine büyük bir S U V fark ettiyseniz. Mahindra Alturas. Mahindra yalnız şu an birazcık taklalardan sonra diskalifiye gelecek gibi duruyor ve yine diskalifiye geldi. Abi hiç dikkat etmiyorlar parkurda. İnanılmaz derecede zorlanıyorlar ve hiç kimse parkuru bitiremiyor. Yani arabalar aslında güzel, çok fazla kullanılan modeller, güçlü arabalar, yüksek performanslı arabalar ama Hint arabaları bugün buzlu iniş parkurunda hiç de iyi performans gösteremiyor arkadaşlar. Biraz da kahramanların iyi yarışması lazım. O da tabii ki etkili ve Baldi diskalifiye oldu. Sıra bende, yine böyle Tata'nın böyle küçük e, bir e, sedan arabasını kullanacağım. Tata Tigor karşınızda. Yine muhtemelen duymamışsınızdır daha önce ama bundan sonra bence bakıp merak edersiniz bu arabalara. Tata Tigor'la başlayacağım da bu ne abi? Dönmüyor ki araba. Çok garip. Yani sedan gibi bir araba. Sedan aslında sedan ama değişik bir duruşu var. Bakalım göreceğiz. Şu an için Tata Tigor'la buz iniş parkuruna devam ediyorum. Allah! Aha, bu ne abi ya? <laughs> İlk atlayışta direkt çakıldım ve suyun dibindeyim. Bir diskalifiye daha geldi. Çok kötü gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi çok kötü gidiyoruz. Yani Hint arabalarının bu kadar kötü iş yapacağını düşünmüyordum ama Hint arabalarını farklı parkurlara getireceğiz. Ben de diskalifiye oldum. Şimdi karşınızda yine Tata'nın bir farklı bir aracı var. Batman ne yapıyor? <laughs> Tata Nexon arkadaşlar, yine sağdan direksiyon gördüğünüz gibi. Bütün zaten bugünkü arabaların tamamı sağdan direksiyonlu göreceksiniz. Bakalım Tata Nexon'la Batman'in performansı nasıl olacak? Böyle hatchback değil de böyle birazcık S U V gibi duruşu var aracın. Yani hatchback değil gibi, S U V de değil gibi aralarda kalmış bir şey. Tata Nexon karşınızda. Şimdi atlayış. İlk atlayış güzel. İkinci gayet dengeli aslında. Güzel gidiyor. Dikkat dikkat dikkat. Tata Nexon.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Parkur sanki bitirecek gibi duruyor. Gayet iyi. Batman gayet iyisin. Devam abi. Tamam, sıkıntı yok. İlk aşamayı geçtik. İkinci aşamada ne olacak onu göreceğiz. Tata Nexon'la Batman'in performansı tabii ki devam ediyor. Yavaş gidiyor dikkat ettiyseniz. Hani parkuru bitirmek için şu an çabalıyor. Batman'i anlayabiliyorum. Dikkatli bir şekilde sanırım parkuru bitirecek. Ya bu gidiş parkuru bitirecek gibi gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Gayet güzel, dengeli ve kontrollü gidiyor arkadaşlar. Böyle giderse parkuru rahat bitirir, onu söyleyeyim. Dikkat, az kaldı. Bitirmesi lazım. Tata Nexon. Tata Nexon. Tata yapma bunu. Abi biraz daha dayan ya. Milimetrik ya. Çok az bir şey kalmıştı parkurun bitmesine. Maalesef yine diskalifiye geldi arkadaşlar. Son performans zamanı ve yine Mahindra'nın X U V beş yüz modeli yedi yüz vardı. Bu da beş yüz arkadaşlar. Aynı B M W X beş, X yedi gibi düşünün. Bu bir küçük versiyonu ama yine bayağı da büyük bir araç aslına bakarsanız. Yani bayağı da büyük, evet. Bayağı büyük bir S U V, bir Jeep karşınızda. Bakalım Demir Adam bugün neler yapacak buz iniş parkurunda. Henüz başarıya ulaşamadık arkadaşlar. Hadi bakalım. Demir Adamcılar ve Mahindracılar. Şu an için Demir Adam aşağı doğru iniyor ve ilk uçuşunu yaparak başladı. Güzel. Hop, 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 hop. Allah, kötü başladık. Bu dönüşleri nasıl kurtaracak çok merak ediyorum. Kesin diskalifiye gelecek. Hop hop hop. Allah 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 Allah. Tamam tamam, kapı gitti de şimdi buradan nasıl uçacağız abi ya? Oho, biraz hızlanıp uçması lazım ama bunu başarabilecek mi? Hiç inanmıyorum. Yani bakacağız. Geçti. Tamam, sıkıntı yok. Abi çok zorlanıyor ya. Vallahi çok zorlanıyor. Parkur inanılmaz tehlikeli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ve şu an için artık Mahindra X U V beş yüzün parkuru bitirmesine bilmiyorum az mı kaldı çok mu kaldı göreceğiz. Ama şimdilik gayet güzel gidiyor. Oldukça başarılı, gayet güzel bir performans. Beklediğim gibi bir performans geliyor arkadaşlar Mahindra'dan. Umarım devamında da aynısını görürüz. Böyle giderse zaten artık parkuru bitir. <laughs> Takla mı? Dur dur tamam, sıkıntı yok, dur. Sıkıntı yok. Ve parkur bitti. Çok güzel bir performans. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mahindra? Sakin ol.
Zor oldu. Biraz böyle garip, değişik, atlamalı atlamalı farklı bir performans oldu ama sonuç olarak Mahindra'nın, Mahindra neydi? X U V beş yüzün performansı Demir Adam'la tabii ki başarılı arkadaşlar. Zor bir parkurdu buzlu iniş parkuru ama bugün Hint arabalarından sadece Demir Adam'ın arabası X U V beş yüz bitirdi. Geriye kalan bak tüm arabalar, Tata'nın üç modeli, Mahindra falan hepsi maalesef diskalifiye oldu arkadaşlar. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve Hint arabalarını beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.